Merhaba, Sınır Ötesi'ne hoş geldiniz. Bu hafta yine Gazze'yi konuşacağız. İstanbul Aydın Üniversitesi'nden Doktor Filiz Katman hocamız bizimle birlikte ve Yeni Şafak Dış Haberler Müdürü Sernur Yassıkaya yine bizimle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz.
İyiyiz.
Bu virüslerden biraz etkilendik ama toparlıyoruz. Dilerim sen de iyisindir. Geçen hafta aramızda yoktun.
Evet hocam, maalesef bu virüs beni bayağı bir vurdu. İşte ikinci hafta bitti ama ben hala daha aynı bu sesle. Tabii bu düzelmiş hali devam edeceğim. Şimdiden vereceğim rahatsızlıktan <laughs> dolayı özür diliyorum bizi izleyen.
Allah şifa versin.
Gayet iyiyiz, gayet iyiyiz.
Gayet iyisin.
İyi mi? Tamam.
Bir şey yok,
Gayet iyi geliyor.
Peki o zaman.
problem yok.
Harika. O zaman başlayalım. Tabii malum İsrail, katil İsrail kana doymuyor. Gazze'de can kaybı 32 bine dayandı bugün itibarıyla. İsrail'in tüm itirazlara rağmen, yani dünya kamuoyunun itirazlarına, kurumların itirazlarına rağmen 1,5 milyon Filistinlinin son sığınağı olan Refah'a kara saldırısı yapmaya kararlı oldu. Bugünlerde İsrail medyasında yazılıp çiziliyor. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Blinken da 6. kez Orta Doğu ziyaretine çıktı. Suudi Arabistan'da ve Mısır'da müzakerelerde bulunacak. Bu arada Katar'da başlayan bir ateşkes müzakeresi var. Onun da 2 hafta süreceği öngörülüyor. Neler oldu bu hafta? Bu konuya dair bakarsak Kanada İsrail'e silah ticaretini durdurdu. Tabii Netanyahu'dan itiraz geldi. Kendimizi işte meşru müdafaa hakkımıza balta vuruyorsunuz dedi. İtalya'dan Başbakan Meloni'den de bir açıklama geldi. O da Refah'taki saldırıya karşı olduklarını açıkladı. Biden'la birlikte bir basın toplantısı düzenleyen İrlanda Başbakanı istifa etti. Hatırlayalım, daha çok yeniydi bu konuşma. Gazze'ye destek vermişti, Filistinlilere destek vermişti. Fakat dün istifası geldi. Yardımlara bakalım. İnsani kriz devam ediyor. Yardım krizleri sürüyor. Gazze'de maalesef büyük bir açlık krizi var, salgın hastalıklar var. Havadan yardımlar yapıldığını gördük, izledik. Fakat bu sınır tanımayan doktorlar hareketinin genel sekreteri Fokus Artı'ya bir açıklamada bulundu. Dedi ki Gazze'de gerçek bir felaketin yaşandığını söyledi ve havadan yapılan bu yardımların aslında sadece bir tiyatro olduğunu ifade etti.
Sağlık altyapısına saldırmaya devam ediyor İsrail. Şifa Hastanesi'ne de bir saldırı düzenledi yeniden. Bununla alakalı Guardian'a bazı işte Gazze'de bulunan gönüllü İngiliz ve Amerikalı doktorlar bir açıklamada bulundular. Onların ortak kanısı şöyle, diyorlar ki Gazze'lileri evlerinden etmek için İsrail sistematik bir şekilde Gazze'deki sağlık altyapısını tahrip ediyor. Bu arada tabii geçen hafta bir gelişme daha yaşandı. Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas, Başbakan Muhammed İştiye'nin istifasının ardından eski Başbakan Yardımcısı ve Filistin Yatırım Fonu Başkanı Muhammed Mustafa'yı yeni başbakan olarak atadı. Mustafa önceliklerinin acil ve kalıcı bir ateşkes sağlamak olduğunu ve uluslararası ortaklarla birlikte çalışmaya devam etmek olduğunu, Gazze halkının temel ihtiyaçlarının karşılanması için insani yardım kampanyasına öncülük etmek olduğunu vurguladı. Şimdi bu konuyla alakalı, yani Filistin yönetimi ile alakalı bir makale yayınlandı 19 Mart'ta Foreign Affairs'te. Raja Halidi tarafından kaleme alınan bu makalede başlık Filistin davası ve makalenin spotu da şu şekilde: Filistin yönetimi amacını aştı, devlet zamanı geldi şeklindeydi. Şimdi makaleye baktığımız zaman Mahmut Abbas liderliğindeki Filistin yönetiminin ömrünü doldurduğunu söylüyor ve bir meşruiyet eksikliğinden bahsediyor. Aslında planlandığı gibi kendi kaderini tayin etmeye yönelik geçici bir araç değil, sürdürülemez bir statükonun koruyucusu olduğunu söylüyor mevcut yönetimin ve özgürleşmenin değil aslında boyun eğdirmenin bir aracı haline geldiğini vurguluyor. Bu arada Filistin'de bir araştırmacının da çalışmasına yer vermiş, Halil Şikaki'nin bir çalışmasına, araştırmasına yer vermiş makale. Buna göre Aralık ayı itibarıyla Filistinlilerin yaklaşık %60'ı Filistin yönetiminin artık feshedilmesi gerektiğini düşünüyormuş. Şöyle bir bakarsak ve özetlersek aslında makalenin vermek istediği, verilmek istenen mesaj şu: artık Filistin yönetimi ve Hamas'ın da dahil olduğu bir Filistin devletini kurmanın zamanı geldi. Bu kuruluş süreci Filistin Kurtuluş Örgütü içinden başlamalı ve makaleye göre ABD ve İsrail'in bu devleti tanımayacak olmaları malum ama buna rağmen kurulacak bu devlet ve onun hükümeti Filistinlilere yeni ve daha iyi yapılar inşa etme, liderlerine olan güveni ve dünyanın saygısını yeniden kazanma şansı sunacak. Devlet tüm Filistinli grupları kapsayacak ve ortak noktaların bulunup farklılıkların çözülebileceği bir formül işlevi görecek şeklinde özetleyebiliriz bu makaleyi. Tabii makalede çarpıcı olan bu Amerika'da yayınlanan işte Foreign Affairs, dış ilişkiler ve konular hakkında genellikle işte yazıların yer aldığı önemli bir mecra olarak söyleyebiliriz. Burada bunun yayımlanması ve burada Hamas vurgusunda yapılması. Yani Hamas dışlanmıyor yeni yönetimde, artık Hamas'ın da olması gerektiği. Yani biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımız da sürekli bunu vurguluyor. Yani Filistin'de bir birlik hükümeti kurulmalı, birlikte hareket edilmeli diye. Bununla ilgili de sürekli zaten mesajlar veriyordu. Anlaşılan artık Filistin halkı da bunun olmasını istiyor. İşte açıkladıkları çalışmaya göre de. Şimdi bu konuyla ilgili Sernur seninle başlamak istiyorum. Refah'a bir saldırı düzenlenmesi, işte kara saldırısı, Amerika'nın ve Avrupa'nın da aslında itirazları var ama yine de Netanyahu burada kararlı görünüyor. Ve işte bir yandan da müzakereler, ateşkes müzakereleri işte başladı Katar'da. Filistin'de yönetim değişti. Hepsini şöyle bir değerlendirirsek, senin geleceğe yönelik düşüncelerin nasıl?
Yani açıkçası şimdi ABD'de burada programda çok konuştuk. Tam başkanlık seçimlerinin arifesindeyiz. O yüzden İsrail aslında bunun avantajını kullanıyor diyebiliriz. Hepimizin malumu orada Yahudi lobisinin çok büyük bir etkisi var. Özellikle kongre üzerinde ve Başkan Biden'ın da yaklaşık 40 küsür yılı aşan siyaset yaşamında İsrail ve Yahudi lobisiyle olan ilişkisini hepimiz biliyoruz. Kendisini bir Siyonist olarak nitelendiren ve işte İsrail olmasaydı bizim bir İsrail kurmamız gerekirdi diyen bir başkandan bahsediyoruz. Bu çerçevede açıkçası ben çok ümitli değilim 2024 için ve şöyle de bir durum var. Zaten İsrail'de Gazze'yi bu 7 Ekim daha yaşanmadan önce bile bir şekilde geri dönmeyi düşünen, planlayan bir İsrail hükümeti başta. Yani aşırı sağcı bir İsrail hükümeti başta ve bu hükümetin daha sözcülerinin, üyelerinin işte 2023 içerisinde ve öncesinde yaptığı açıklamalara bakarsak zaten Gazze'yi bir şekilde hedefe koyduklarını görebiliyoruz. Son gelen açıklamalar var. Ben Guardian'da gördüm. Bir İsrail yetkili, adı verilmemiş. Onun açıklaması var. Yani ABD ile köprüleri atma pahasına diyor, biz Gazze'deki işimizi tamamlayacağız. Yani bu etnik temizlik mi, soykırım, her şey denebilir buna. Onu tamamlayacağız diye böyle bir kesin irade beyanı var.
Hı.
Burada tabii en çok güvendikleri nokta ne? ABD Kongresi'ndeki siyasetindeki ağırlıkları, yani Biden'la köprüleri atabiliriz. Zaten Demokratlarla çok araları iyi olduğu söylenemez İsrail sağının.
Hı hı.
Onlar da bunu kongre üzerinden ya da diğer işte güç unsurları üzerinden, silah lobisi de olabilir bu. Onlar üzerinden halledebileceklerini düşünüyorlar. Biden'ın da zaten seçim döneminde olduğu için bu lobilerin desteğine oldukça ihtiyacı var. Yani kendisine yapılan uyarıları bile kulak asmadığı, çünkü seçilmeye ihtiyacı var ve ABD'deki seçim sisteminin karışık yapısı nedeniyle Biden seçmen tabanından daha çok o lobilerden gelecek desteğe ihtiyaç duyduğunu düşünüyor. Ve bu çerçevede İsrail'i çok da böyle engelleme pozisyonunda olacağını düşünmüyorum ben.
Hı
Zaten şu an aslında konuştuğumuz konu da çok enteresan. Biz Refah'a saldırmasın diye konuşuyoruz İsrail, ama Refah İsrail'in küçük bir alanı, yani Gazze'nin küçük bir alanı.
hı. Hı.
Yani şimdi baktığımız zaman Gazze bölgesinin neredeyse %75'i tarumar edilmiş. Biz %25'i kurtarma derdine düşmüşüz. Yani böyle de bir ne derler, siyasi oyun mu demek lazım buna bilmiyorum ama yani Gazze meselesi şu an refaha indirgenmiş durumda tüm dünya gözünde.
Ama 1 milyon insan tabii orada, o birazcık endişelendiriyor herhalde.
Ya evet ama şimdi diğer tarafına baktığımız zaman sanki diğer taraftaki her şey hallolmuş da bir tek refah kalmış gibi bir yani bu çerçevede baktığımızda yani şimdi Gazze bir şekilde tekrar İsrail tarafından işgal edildiğinde ya bu işte birlik hükümeti falan gibi varsayımlar zaten çok büyük şekilde ortadan kalkmış olacak. Diğer taraftan baktığımız zaman Batı Şeria'da da zaten durum çok parlak değil. Şimdi herkes Gazze'ye odaklandığı için Batı Şeria'da olup bitenden farkında değil. Yani Gazze'de neredeyse her gün ortalama 50 kişiyi gözaltına alıyor İsrail. Yine baskınlarına devam ediyor.
Bir şey.
Ya orası da mesela şu an Filistin devletinin ortaya çıkmamasının en büyük sebeplerinden birisi Oslo anlaşmalarının bir şekilde uygulamaya konmamış olması.
Evet.
Ve özellikle Netanyahu döneminde bu Oslo anlaşmaları tamamen delik deşik edilmiş durumda.
Hı hı.
Orada Filistin'in hakimiyeti altında olması beklenen bütün topraklarda şu an işgalci yerleşim birimleri kurulmuş durumda. Burada yüz binlerce...
Ben burada bir araya girebilir miyim? Bir şey ekleyeceğim senin söylediğine.
Hı hı.
Mesela 2023 Ekim'den Ocak 2024'e kadar bu illegal, yani işgalci yerleşimcilerin Batı Şeria'da mesela ne yapmışlar? 15 tane yasa dışı yerleşke kurdukları ve 18 tane yol inşa ettikleri bilgisi verilmiş.
Evet.
Yani dediğin gibi Batı Şeria'da da aynı şekilde sürüyor sıkıntılar.
Ya işte o mesela bizim hepimizin bildiği bir harita vardır böyle İsrail sınırlarıyla işte Filistin kontrolündeki toprakların ayrıldığı, mesela Filistin topraklarının yeşille gösterildiği o çok yanıltıcı bir harita aslında.
Hı hı.
Çünkü o haritanın içerisinde bir sürü yerleşim birimi var ve onlar tamamen İsrail ordusu kontrolü altında, denetimi altında.
Hı hı.
O zaten hepsi bütün işgalci yerleşimciler silahlandırılmış durumda. En son işte İsrail tarafından yapılan açıklamada 100 bin yerleşimcinin silahlandırıldığı belirtiliyordu. Yani bir tarafta İsrail ordusunun zaten Batı Şeria içerisinde, işgal altındaki Batı Şeria içerisinde kurduğu kontrol noktaları var, askeri üsler var.
Evet.
Yani Batı Şeria'nın durumu aslında Gazze'den daha iyi değil.
Değil, evet.
Yani geçen sene yani bu şeye baktığımız zaman, manzaraya baktığımız zaman yani oldukça zor bir durumla karşı karşıyayız. Yani Oslo anlaşmaları aslında fiilen İsrail tarafından rafa kaldırılmış durumda ve dünya bunun karşısında çok sessiz. Biz sadece şu an Gazze daha böyle can yakıcı bir pozisyonda olduğu için onu konuşuyoruz ama Batı Şeria'da ondan farksız değil. Ya bu çerçevede Filistin devletinin kurulması evet yani kağıt üzerinde çok doğru bir hamle gibi duruyor ama zaten İsrail bunun altında o kadar çok dinamitmiş durumda ki ya burada çok büyük bir irade gerekiyor ve bu irade sadece Filistinlilere bırakılamaz. Yani onlar gelsin birleşsin. Burada topyekün işte başta Arap devletleri, İslam coğrafyası olmak üzere burada topyekün bir şeyin inisiyatifin ele alınması gerekiyor. Burada Türkiye önemli anlamda öncülük ediyor ama işte burada bir şekilde ABD'nin ve Avrupa'nın İsrail desteğinin kırılması gerekiyor.
Evet.
Burada Avrupa'nın giderek biraz daha İsrail karşıtı bir tutum aldığını görebiliyoruz. Bugün işte bir AB liderler zirvesi var. O liderler zirvesinde İsrail'e karşı daha sert bir tavır takınması bekleniliyor. ABD tarafında işte bahsettiğim seçim süreci nedeniyle bunun çok gerçekleşmesini beklemiyorum ben. Yani umutlarımız ne yazık ki yani bu 2025'e kalabilir diye düşünüyorum. Orada şimdi Refah'taki durum da ne kadar böyle sürdürecek? Daha önce işte Filistin yönetimi açıklama yaptı. Zaten bir harekat başladı diye, saldırı başladı diye Refah'a yönelik.
Evet.
Yani böyle İsrail sanki bu sefer şey hani biraz daha kısık ateşte bir iş saldırı planı uyguluyor gibi.
Yeni hava saldırısı.
Yani böyle adım topyekün girmektense işte uluslararası toplumu da ürkütmeyelim deyip öyle yavaş yavaş sanki bir strateji uyguluyor gibi. Bir taraftan işte senin de bahsettiğin gibi müzakereler devam ediyor ama taraflar arasında oldukça büyük bir fark var bu müzakerelerde ve orada da çabucak sonuca ulaşılması beklenmiyor. Zaten Netanyahu hükümeti içerisindeki radikal isimler kesinlikle zaten bir müzakereye karşılar. Bu durumda ortada büyük bir sıkışmışlık var ve ne yazık ki bu katliamların devam edeceği öngörülüyor.
Evet.
İşte Guardian gazetesinde bir yazı vardı. Şey diyor, Gazze'de yaşanan kıtlık İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yaşanan en yoğun kıtlık, açlık olarak nitelendirmiş yazar. Böyle bir insani felaket. Yani biz daha gerekli yardımın girmesini sağlayamamışken uluslararası toplum yani işte iki devletli çözüm ya da Filistin'de bir bütünlük sağlanmasına yönelik siyaseti konuşmak ne derler, çok da idealist bir yaklaşım gibi.
Bir hayal gibi geliyor.
Evet.
Anladım. Bu aşırı hükümetteki aşırı sağcılardan bahsettin. Gerçekten bazen sanki hükümeti Ben Gvir yönetiyormuş gibi, her şeyi o yönetiyormuş gibi görünüyor.
Yönetiyor.
Çünkü en son sen de dedin ya 100.000 kişi silahlandırılmış. Zaten ilk hedefinin işte İsraillileri silahlandırmak olduğunu açıklıyor Ben Gvir. Ve 300.000 kişi silah ruhsatı için başvuruda bulunmuş. Yani bir baktığınız zaman İsrail toplumuna da yani çok da hani böyle şey insanda bir umut olmuyor. Yani hani o yerleşimciler falan filan onlar sivil mivil yok, hiç öyle bir şey değil. İşte 300.000 kişinin koşa koşa ruhsat almak istediği bir yerden bahsediyoruz. Ve sokak ortasında işte o silahı çıkartıp rahatlıkla bir Filistinliyi vurabiliyorlar.
Evet.
Hiçbir yaptırımla da karşılaşmıyorlar. Ve ABD'den yine bahsettin. Evet, Trump'ın da bir açıklaması oldu. Bu demokratlara özellikle destek veren Yahudilerle alakalı. Onları da işte Yahudilerden nefret eden Yahudiler olarak açıkladı. Dediğin gibi aslında görünen o ki İsrail, evet, Biden'ı aslında çok fazla umursamıyor. Biden gitse bile daha iyi bir işte destek alabileceğini düşünüyor. Olabilir. Muhtemelen de öyle Trump'tan.
Zaten yorumlar var.
Peki.
Yani Netanyahu'nun özellikle Biden'a böyle karşı çıkarak aslında Trump dönemine hazırlandığına yönelik iddialar da var.
Evet.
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 Amerikan medyasında filan.
Evet. Filiz Hocam, devam edelim. Zaten Bu Kushner, Trump'ın damadı, o da bazı açıklamalarda bulundu. İşte ben olsaydım Gazze'den işte bütün insanları çıkartırdım ve bölgeyi temizlerdim dedi. İşte Guardian'da okuduk yine ve önemli bir cümle vardı orada. Diyor ki Gazze'nin değerli bir su kıyısı mülkiyeti potansiyeli olduğunu belirtti bu mülakatında. Galiba Cambridge'de yaptığı bir konuşmaydı bu, yanlış hatırlamıyorsam. Böyle bir vurguda bulundu. Bir liman inşası söz konusu olmuştu. Şimdi İsrail'in Refah sınır kapısı yerine kendi kontrolünde olacak başka bir sınır kapısı açma girişiminde olduğunu okuduk. Böylece işte yardımları oradan geçiririz niyetindeler. Tabii tamamen İsrail kontrolünde. Bir yandan karadan, bir yandan işte denizden bu yardımları biz oraya kendi kontrolümüzde getireceğiz gibi bir niyetleri var. İsrailli ve Arap yetkililer de işte Wall Street Journal'a konuşmuşlar. İsrailli güvenlik yetkililerinin Gazze'ye yardım dağıtmak için sessizce bir plan geliştirdiğini ve bunun sonunda Gazze'de Filistinlilerin liderliğinde bir yönetim oluşturulabileceğini söylemişler. İşte bunlar kim? Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri ve Ürdün ile görüşülüyormuş. İşte onların da mali destekleriyle bu yapılacak ve böylece görünen o ki Hamas'ı oradaki gelecekteki yönetimdeki formülden çıkartmak. Tabii Hamas da buna şiddetli bir şekilde karşı geliyor. Şimdi daha önce oradaki hani zenginliklerden siz de enerjiden bahsetmiştiniz. İşte Kushner'in yine bu işte su kıyısı mülkiyeti potansiyeline vurgu yapması gibi açıklamaları nasıl değerlendirmek, okumak gerek hocam?
<clears throat> Tabii aslında en başından beri bunun o bölgeyle ilgili daha ileri planların bir parçası olduğunu ifade etmiştik ve önce kuzeyden başlayarak bu sürecin ilerletilme potansiyeli olduğunu söylemiştik. Çünkü daha öncesinde 2024 yılına dair biten bir takım anlaşmalar olduğunu biliyoruz. İngiltere ile Gazze'nin önündeki rezervlerin çıkartılması yönündeki anlaşmanın 2024 yılıyla beraber bitiyor olması ve bu hakkın Çin'e devredilme, Çin'in bu hakkı elde etmeyle ilgili bir sürecin işletilmekte olduğunu öğrenmiştik. Eş zamanlı olarak yine bu Gazze'nin önündeki rezervlerin Türkiye ve Mısır'ın garantörlüğünde Türkiye üzerinden piyasaya, dünya piyasasına sunulmasının ilan edilmek üzere olduğunu öğrenmiştik. Tam bu olayların öncesinde ve de Netanyahu'nun Eylül ayında, 2023 yılının Eylül ayında Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yeni Orta Doğu haritası diye bir harita göstererek Yaptığı sunumda da işaret ettiği o güzergahın yine buraya tekabül etmesi bu işin planlı olduğunu çok net bir şekilde ortaya koyan veriler.
Hı hı.
Peki bu 7 Ekim'den sonra bu kuzeyden aşağıya doğru sürülen Gazze'lilerin bıraktığı yerlere ne oldu diye uzaydan çekilen fotoğraflar aslında çok ilginç bir veriyi ortaya koydu. Bu sizin de biraz önce ifade ettiğiniz açıklamaların bir anlamda ışık tutan bir veriydi bu. Çok geniş yolların yapıldığını yapıldığı tespit edildi. Yani bir yerleşim merkezi değil, bir yerleşim planlaması değil, buranın daha çok bir ticaret limanına dönüştürülmesiyle ilgili bir plan olduğu aşikar.
Hı.
Yine başka bir iddiada işte Suriye'nin kuzeyine oluşturulmaya çalışılan o koridorun Türkiye'nin uluslararası hukuktan doğan kendi vatanını savunma hakkı ile sınır ötesi operasyonlarıyla gerçekleşmiyor olmasının bir alternatifi olarak o hattın, o koridorun, o transit koridor ifadesini biz kullanıyoruz.
Hı. Hı hı.
Buradan geçmesi yönünde bir plan yapıldığı ifade ediliyor.
Hı.
Aslında bu yakın dönemdeki yolların yapılması bunu işaret ediyor. Kushner'in açıklamayı şu anda yapması da hiç de tesadüf değil.
Hı.
Bir tür kamuoyunu hazırlama, neye hazırlama? Kasım seçimleri sonrasında olası bir Trump iktidarında İsrail'e nasıl bir Amerikan desteği vereceğini Trump'ın birinci döneminde görmüştük zaten.
Hı hı.
Başkentin Kudüs'e taşınmasına kadar Kudüs'e ilan edilmesi ve elçiliğin Kudüs'e taşınmasıyla çok ciddi bir hamle yapmıştı. Hem İsrail hem Amerika Birleşik Devletleri ve Kushner orada bulunmuştu bizzat bu elçiliğin taşınması ve törende.
Tabii mimarı o.
Çok sembolikti aslında ve şu anda, tam da şu anda bu açıklamanın yapılıyor olması, işte Biden'ın yine hatırlayalım, bu işi 2024 başlamadan bitir uyarısı vardı Netanyahu'ya.
Hı.
Biden'la zaten sürecin en başından beri çok sorunlu gittiğini biliyoruz.
Hı hı.
İsrail, Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya arasında İran'ın bölgeden çıkartılması karşılığında bölgenin Suriye'nin Rusya'ya verilmesi anlaşmasının çöktüğünü de biliyoruz. Her ne kadar Rusya tekrar müzakere etmek istese de Amerika Birleşik Devletleri İran'ı hedef tahtasından çıkarmıştı Biden iktidarıyla birlikte.
Hı.
Ama şu anda Trump'ın tekrar gelme olasılığı bu kadar fazla yüksekken Kushner'in de tekrar gündeme gelmesi hiç de tesadüf değil.
Hı.
Bir takım hazırlıklar yapılıyor anlaşılan o ki. Bir takım o bölgeyle ilgili altyapı çalışmaları da yapılıyor. Yine Süveyş kanalının bypass edilmesi söz konusu. Husilerin yaptığı saldırılar sebebiyle lojistik firmaları artık gemilerin güzergahını Süveyş'ten geçirmiyor. Bu ciddi bir ekonomik kayıp demek.
Ve hatırlayalım, Sayın Cumhurbaşkanı'nın Mısır ziyareti sonrasında İskenderiye Limanı'nın işletmesinin Türkiye'ye verilmesi gündeme geldi. Bu da aslında Mısır'ın bir karşı hamlesi gibiydi. Anlaşılan o ki Trump dönemi Amerika'sının Orta Doğu'ya yönelik izleyeceği siyasetin yapı taşları şu anda döşeniyor. Onun adımları atılıyor. Ama burada tabii ki bir taraftan da Filistin ile ilgili bir takım adımların atılıyor olmasının ben dikkatli takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu oyunun, bu yeni kurulmaya çalışılan oyunun bir parçası olma olasılığı çok yüksek gibi görünüyor. Çok dikkatli ilerlenmesi gerekiyor. Bu yapılan açıklamaların, aynı biraz önce yazıda ifade ettiniz, bir göz boyama, bir tiyatro olduğu ifade edilmişti gönderilen yardımların. Şöyle bir bilgi vereyim, neden böyle bir ifade kullanılıyor? Amerika'dan gelen yardımların içerisinden kakao çıktığı söyleniyor. Şimdi Gazze'lilerin kakaoya ne ihtiyacı olur diye insan açıkçası sormadan edemiyor. Bir tür alay edercesine bir durum söz konusu. Aynı şey bu kurulmaya çalışılan düzenle ilgili olabilir. Ben burada Türkiye'nin özellikle Hakan Fidan nezdinde yapılan çalışmaların çok önemli olduğunu düşünüyorum, değerlendiriyorum. Çok önemli girişimler, belki bir takım olası farklı yöne götürülecek senaryoları değiştirme yönünde hamleler olabilir. Çünkü yakın dönemde özellikle bu İskenderiye Limanı öncesinde işte Somali ile varılan anlaşma, Sudan'la ilgili yürütülen süreçler Türkiye'nin bu Doğu Akdeniz bölgesinde bir güvenlik yayı oluşturma yönünde ciddi adımlar attığını ifade eden yazılar çıkmaya başlamıştı. Ben bunların yine çok önemli olduğunu düşünüyorum. Biliyoruz ki dünyada şu anda bir koridorlar savaşı var, ticaret koridorları savaşı var ve anlaşılan o ki İsrail de bu koridorlar savaşına kendi önerisi olan koridorla dahil olma peşinde. Ama burada tabii ki Türkiye'nin de kendi ulusal çıkarları doğrultusunda ve Filistin davasını savunacak şekilde hamleler yaptığını dikkatle takip etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Bu konunun bugüne kadar hep söylemde kalıp eylemde herhangi bir şey olmaması, özellikle Oslo sürecinden bahsetti Sernur. Yine bunun da böyle olma ihtimalinin çok yüksek olması söz konusu. Dikkatle değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz. Her ikinizin de katkıları için çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.